Debate'e hoş geldiniz. Bugün masada e, hepimizin hayatına bir şekilde dokunan, hatta bazen hayatımızı yöneten bir kavram var. Mükemmellik arayışı. Yani bu arzu bizi ileri taşıyan bir roket yakıtı mı, yoksa bizi olduğumuz yere çivileyen bir pranga mı? Aslında tartışmamız Voltaire'e atfedilen o meşhur soruda düğümleniyor. Mükemmel, mümkün olanın düşmanı mıdır? Ben bu tartışmada mükemmeli aramanın çoğu zaman ilerlemenin önündeki en büyük engel olduğunu, hatta üretkenliği felç eden bir takıntıya dönüşebileceğini savunacağım.
Ben ise madalyonun diğer yüzünü göstermek istiyorum. Bence mükemmellik hedefi, insanlığın en büyük sıçramalarının arkasındaki vazgeçilmez bir motor. Yani bu hedeften vazgeçtiğimiz an, vasatlığın o rahat ama tehlikeli sularına yelken açmış oluruz diye düşünüyorum.
Yaşıyoruz. O mükemmel iş fikrini bulana kadar hiç başlamamak, o mükemmel cümleyi kurana kadar susmak, e, o mükemmel koşullar oluşana kadar beklemek. Sonuç ne? Genellikle hiç başlanmayan projeler, hiç söylenmeyen sözler. Bazen düşünüyorum da sosyal medyada gördüğümüz o mükemmel hayatlar, o mükemmel projeler. Bunlar bizi motive mi ediyor yoksa kendi yeterince iyi başlangıçlarımızı yapmaktan alıkoyan bir kaygı duvarı mı örüyor? Bence çoğu zaman ikincisi. Zaten kaynak metne de baktığımızda tarihteki büyük icatların çoğu bir anda ortaya çıkmıyor, değil mi? Sanki bir gecede ampul bulunmuş gibi düşünüyoruz ama aslında o binlerce küçük, başarısız denemenin, yani yeterince iyi adımların birikimi. Mükemmeli bekleseydik belki de hala karanlıkta oturuyor olurduk. Kopernik'in modeli de kusurluydu, Freud'un teorileri de. Ama ikisi de yeterince iyi birer adımdı ve dünyayı değiştirdiler.
Takıntı, hatta tuzak gibi ifadeler bence biraz ağır. Yani insanlığa Ay'a gitme hedefini koyan, kansere çare arayan o tutkunun temelinde patolojik bir şey olduğunu mu söylüyoruz şimdi? Bu bana tehlikeli bir genelleme gibi geldi. Senin verdiğin örnekler aslında tam da benim tezimi destekliyor. Kopernik ya da Freud mevcut durumla, yani yeterince iyi açıklamalarla yetinselerdi, o devrimci adımları atarlar mıydı? Hayır. Onları harekete geçiren şey tam da mevcut açıklamalardaki eksiklik ve daha mükemmel, daha bütüncül bir modele ulaşma tutkusuydu. Mükemmellik arayışını bir sapma olarak görmek, insanlığın ilerleme motorunu yanlış anlamak demek. Tarih hep bir tezin ve antitezin çatışmasıyla ilerler. Yani mevcut durum, o yeterince iyi olanla ideal olan, yani mükemmel arasındaki gerilimdir bizi ileri iten. Bu gerilimi ortadan kaldırırsan motoru durdurursun.
Bu, kaynak metninde bahsettiği o Antik Yunan'daki arete kavramına benziyor. Arete sadece erdem demek değil, bir şeyin olabileceği en iyi hali, potansiyelinin zirvesi demek. Bir atın aretesi, hızlı koşması, bir bıçağınki keskin olmasıdır. İnsanınki de potansiyelinin zirvesini hedeflemektir. Bu, hedefleri küçültmek değil, tam tersine mükemmelliği amaçlamaktır.
İlerleme motoru dediğin şeyin nasıl çalıştığı konusunda temelden ayrılıyoruz sanırım. Sen büyük devrimci sıçramalardan bahsediyorsun. Bense ilerlemenin doğasının daha çok e, evrimsel olduğuna inanıyorum. Yani binlerce küçük, birikimli adım. Eksik de olsa söylemek, yarım da olsa başlamak ilkesi bu yüzden çok değerli. Çünkü bu deneme yanılma yoluyla öğrenmemizi ve organik olarak gelişmemizi sağlıyor. Mükemmeli beklemekse bu süreci dinamitliyor. Çünkü o mükemmel ana asla ulaşılamıyor. Bu çaba, Sisifos'un o dev kayayı durmadan tepeye itmesine benziyor. Tam tepeye vardığını sanıyorsun ama kaya tekrar aşağı yuvarlanıyor çünkü mükemmel tanımın sürekli değişiyor veya hep bir adım ötede kalıyor. Sonuç, sonu gelmeyen, yorucu ve sonuçsuz bir çaba.
Dur evet, o eksik ve yarım adımların atılmasının ardındaki motivasyonu gözden kaçırıyoruz gibi geliyor bana. O adımları değerli kılan ne? Arkalarındaki vizyon. Kopernik neden durup dururken yeni bir model aradı ki? Çünkü Ptolemaios sisteminin yeterince iyi olmadığını, evrenin daha mükemmel, daha zarif bir açıklaması olması gerektiğini düşündü. Yani senin adım dediğin şeyin yakıtı, benim hedef dediğim şey. Mükemmellik bir varış noktası olmak zorunda değil. Zaten kimse oraya varıldığını iddia etmiyor. Mükemmellik, yönümüzü belirleyen bir kutup yıldızıdır. O yıldız olmadan attığımız her adım rotasız ve anlamsız kalma riski taşır. O yarım adımın atılmasının sebebi bile mükemmellik arayışının ta kendisidir.
Peki o kutup yıldızının kendisi bir serap değil mi? Asıl sorun bu bence. Mükemmellik tanımının kendisi o kadar soyut ve değişken ki, kaynak metin de bu noktaya parmak basıyor. Her çağın, her toplumun, hatta her bireyin mükemmel tanımı farklı. Rönesans insanı için mükemmel bir heykelin anatomik kusursuzluğu ne anlama geliyorsa, bugün Silikon Vadisi'ndeki bir mühendis için mükemmel bir algoritmanın hızı ve verimliliği o anlama geliyor. Bu kadar değişken, bu kadar kaygan bir zemin üzerine bir hedef inşa etmeye çalışmak, enerjimizi somut ve mümkün olandan uzaklaştırmıyor mu? Bu gerçekle teması kopmuş bir çaba. Ulaşılmaz bir hayal peşinde koşarken elimizdeki imkanlarla yapabileceğimiz somut iyileştirmeleri, o yeterince iyi çözümleri gözden kaçırıyoruz.
Söylediğin ilginç ama bu beni başka bir soruya götürüyor. Bir idealin soyut olması veya zamanla değişmesi onu işlevsiz mi kılar? Bence kılmaz. Adalet, özgürlük, eşitlik gibi temel kavramlar da son derece soyut ve tanımları çağdan çağa, kültürden kültüre muazzam farklılıklar gösteriyor. Ama bu kavramlar toplumsal ilerlemenin temelini oluşturmuyor mu?
Mükemmellik ideali de tam olarak böyle bir işlev görüyor. Bireyleri ve toplumları daha yükseğe hedefleri için zorlar, standartları belirler ve kalitenin itici gücü olur. Bir hedefin mutlak ve değişmez olmaması, onun anlamsız olduğu anlamına gelmez. Hatta tam tersi, bu dinamizm her neslin kendi mükemmelini tanımlayıp ona doğru ilerlemesini sağlar. Bu, duvara asılmış statik bir hedeften çok daha güçlü bir motivasyon kaynağıdır.
Anlıyorum ama bu motivasyonun bir de faturası var. Bireysel ve toplumsal maliyetini ne yapacağız? Bireysel düzeyde bakalım. Mükemmeliyetçilik, metnin de işaret ettiği gibi çoğu zaman bir erdem gibi sunulsa da aslında üretkenliği felç eden bir kaygı kaynağıdır. Yetersizlikle yüzleşme korkusu yaratır. İnsanlar hata yapmaktan, eleştirilmekten o kadar korkar hale gelir ki hiçbir şey yapmamayı tercih ederler. Bu bir motivasyon değil, bu bir felç durumu. Toplumsal düzeyde ise durum daha da vahim. Yeterince iyi çözümleri küçümseyerek acil sorunların çözümünü erteliyoruz. Mesela iklim kriziyle mücadele. Mükemmel, her sorunu tek seferde çözecek sihirli bir teknoloji beklemek yerine mevcut yeterince iyi rüzgar türbinlerini, güneş panellerini, enerji verimliliği politikalarını hemen ve yaygın bir şekilde uygulamaya başlamak çok daha akılcı değil midir? Mükemmeli beklerken gezegeni kaybedebiliriz.
İşte bu argümanı kabul edemem çünkü burada iki farklı kavramı birbirine karıştırıyorsun. Mükemmelliği hedeflemek ile başarısızlıktan korkmak. Bu ikisi kesinlikle aynı şey değil. Asıl sorun başarısızlıktan korkmaktır. Bu bir kaygı bozukluğudur. Mükemmelliği hedeflemek ise yüksek standartlar belirlemek, potansiyelinin tamamını kullanma arzusudur. Bu bir vizyondur. Toplumsal ilerleme yeterince iyi ile yetinenlerle değil, imkansız gibi görünen, mükemmeli hedefleyen vizyonerler sayesinde gerçekleşir. Ay'a gitme projesi yeterince iyi bir roketle yapılmadı. O güne dek insanlığın yapabildiği en mükemmel, en güvenli teknolojiyle yapıldı. Tıptaki devrimler hastalıkları e işte idare eder seviyesinde tedavi etmekle değil, onları tamamen ortadan kaldıracak mükemmel çözümleri aramakla mümkün oldu. Evet, mükemmellik hedefi bizi konfor alanımızdan çıkarır, bizi zorlar ama zaten ilerleme dediğimiz şey de tam olarak bu değil midir?
Sonuç olarak sanırım bu tartışma mükemmellik arzusunun nasıl kolayca bir prangaya dönüşebileceğini ve o sıkça küçümsenen mümkün olanın aslında ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Benim için çağımızın ihtiyacı olan şey, ulaşılamaz idealler peşinde enerjimizi tüketmek ve kaygıyla felç olmak yerine, eksikleriyle ve kusurlarıyla da olsa cesur adımlar atmak, üretmek ve yolda öğrenmektir.
Çünkü kaynak metninde sonunda ima ettiği gibi mümkün olan bizi bir yerlere götürür, mükemmel olansa çoğu zaman sadece zihnimizde bir yankı olarak kalır.
Ben de bu tartışmanın, mükemmellik arzusunun insanlığın ilerlemesindeki kurucu rolünü unutmamamız gerektiğini gösterdiğini düşünüyorum. Bu arzuyu bir sapma ya da takıntı olarak etiketlemek yerine bizi vasatlığın konforundan çıkaran ve en büyük başarılarımıza ilham veren bir güç olarak kucaklamalıyız. Mümkün olanla yetinmek, çoğu zaman potansiyelimizden feragat etmek anlamına gelebilir. O kutup yıldızına bakmaktan vazgeçtiğimiz an rotamızı kaybederiz.
Her iki bakış açısı da mükemmellik arayışının bu karmaşık ve çok katmanlı doğasını aydınlatıyor. Bu konunun kaynak metinde de daha derinlemesine incelenebilecek pek çok yönü var. Nihai değerlendirme her zaman olduğu gibi size ait.